Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni dev MyClub parası çekilişimiz başlamıştır. Çekilişimiz arkadaşlar otuz Mayıs tarihinde YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. Çekilişimizde bir kardeşimize bin elli MyClub parası, bir kardeşimize de iki bin yüz elli MyClub parası satın alacağım. Yani iki kişilik çekilişimiz devam ediyor. Çekilişimiz dediğim gibi otuz Mayıs tarihinde açıklanacaktır YouTube hikaye kısmından. Çekilişimize katılmak için ne yapacaksınız? Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizleri çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. O zaman hemen videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosu ile beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber eFootball iki bin yirmi iki mobil hakkında bilgiler vereceğim. O yüzden lütfen videomuzu atlamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın. Dün de arkadaşlar efsaneler ötesi bir bilgilendirme videosu geldi. O videomuzu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Şu an hala kanalımızda mevcut. Arka planımızda eFootball iki bin yirmi ikinin top açılımını görüyorsunuz. Harry Kane, pardon Eriksen olsun, yani Harry Kane, Harry konuşamadım. Harry Kane nereden çıktı? Şöyle arkadaşlar oyuncularımızın hepsini görüyorsunuz. Harry Kane olsun, Eriksen olsun. Tüm oyuncularımız gayet iyi. Şimdi arkadaşlar gelelim konumuza. Başlıktan da gördüğünüz üzere V P N ile eFootball iki bin yirmi iki mobil erken bir şekilde açılabilir mi? Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere eFootball iki bin yirmi iki mobil çıkmasına şurada yirmi altı Mayıs, yani sayılı günler kaldı. Artık cidden gün geçtikçe de yirmi altı Mayıs'ta kendimizi hazırlıyoruz. Konami'den de ne kadar da bir açıklama gelmese de büyük ihtimalle oyun çıkacak arkadaşlar yirmi altı Mayıs'ta. Bu arada videomuzu biraz geç atıyorum. Kusura bakmayın, hepinizden özür dilerim. Ee, biraz işlerim vardı ve bu saate yetiştirdim. Dediğim gibi hepinizden özür dilerim. Ee, şimdi arkadaşlar eFootball iki bin yirmi iki Mobil'in yirmi altı Mayıs tarihinde çıkmasını bekliyoruz en geç. Konami'nin zaten resmi açıklamalarıyla beraber yirmi altı Mayıs'ta çıkacağı büyük ihtimalle belli olacak. Yani gün geçtikçe. Şimdi arkadaşlar oyun ile beraber, yani nasıl söyleyeyim, yirmi altı Mayıs'ta tam olarak çıkmayacak. Bildiğiniz üzere iki üç günlük bir bakıma çıkacak. Bakım olacak. Oyun açılmayacak yani. O bakım sırasında da oyunu erken bir şekilde açabilir miyiz? Şimdi hepsini detaylı bir şekilde anlatacağım.
Zaten bu geçmişte de denemiştik. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki yıllarında, e, ondan geçtiğimizde arkadaşlar, e, yani iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki yıllarında deneyeceğiz. iki bin on dokuz, iki bin yirmi, iki bin yirmi, iki bin yirmi bir yıllarında zaten denemiştik bunları. Erken bir şekilde eFootball iki bin yirmi iki Mobile'de aynı şekilde girebilir miyiz? Arkadaşlar geçtiğimiz yıllarda denemiştik ama hiçbir sonuç alamamıştık. Çünkü Türkiye saatiyle atıyorum saat üçte oyun açılıyor. Gece mesela örnek veriyorum. Japonya'dan girmeye çalıştığımızda da Japonya'da da atıyorum kaçta açılıyor? Saat ikide açılıyor. Her ne kadar bizde saat iki buçuk olsa da Japonya'da saatler ikiye olmadığı için daha atıyorum yarım saat bir saat olduğu için Türkiye genelinde, dünya genelinde daha doğrusu Türkiye genelinde nereden çıktı? Hepsi arkadaşlar aynı saatte açılıyor. O yüzden arkadaşlar V P N ile erken yani geçiş yapamıyoruz. Öncelikle bunu belirtmek istedim. Oyunun çıkış tarihi hakkında şu anlık bir bildirim yok. Yani şu tarihte bu tarihte çıkacak diye kesin bir resmi açıklama yok. Ama Konami'den gelen resmi açıklama şu şekildeydi. eFootball iki bin yirmi iki Mobil Kasım'ın on birinde çıkacaktı bildiğiniz üzere. Ve Kasım'ın on birinde bir bildirim gönderdi Konami, bir genelge yayınladı ve ilkbahar aylarına kadar uzatıldı. Resmi bir açıklama olmadığını zaten söylemişti. Yani şu tarihte bu tarihte kesinlikle çıkacak dememişti. Ama ilkbahar aylarında oyunun çıkacağını söylemişti. Ve ilkbahar ayının ilk ayı olan Mart ayı bitti, Nisan ayı bitti ve geldik Mayıs ayı, yani, e, son ay arkadaşlar. Artık ilkbaharında yirmi altısında yirmi ikisinde bir güncellemenin gelmesini ve oyunun iki üç günlük bakıma girmesi ve iki üç günlük bakıma girdikten sonra da artık eFootball iki bin yirmi iki Mobile online bir şekilde oynamayı bekliyorum. Yani bekliyoruz açıkçası. Hem konsoldan hem mobilden artık oynayabiliriz oyunu. Evet. Ee, mesela karşımıza konsoldan rakipler de gelebilir. Bunu da belirtmek istedim. Ee, çünkü artık sunucular birleşti. Yani bu da bir nebze iyi mi kötü mü bilemiyorum. Çünkü bazı noktalarda iyi, bazı noktalarda kötü. Mesela karşımıza veyahut da evimizde bir tane PlayStation var. Bu PlayStation'la farklı birisi oynarken mobilden de beraber V S yani maçlar atabiliriz. Yani bu yönden iyi ama biraz tabii ki de oyun konsolundan oynadığı için rakibimizde artı bir avantajlı olacağını düşünüyorum. Yani tabii ki de bu yönden de birazcık kısıtlamalar olur.
Mobilede bir oyun konsolu gelir diye düşünüyorum. Satışa falan sunarlar büyük ihtimalle. Bilgisayarcılardan falan da biz de temin ederiz. Zaten oyun konsolu ile P E S iki bin yirmi bir Mobil nasıl oynanılır hepsini detaylı bir şekilde bir iki sene önce çekmiştim. Fareyi okumuştu ama klavyeyi okuyamadığı için veyahut oyun konsollarını okumadığı için arkadaşlar çalışmamıştı diye biliyorum. Ama seri ikisini de isterseniz çekebilirim. Evet arkadaşlar, bilgilendirmemiz bu şekildeydi. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Hem eFootball iki bin yirmi iki mobilden top açılım bir şekilde hem de arkadaşlar şöyle birkaç tane daha top açılımı yapalım. Tamam, ben ne kadar da e, top açılımlarını yani size gösterdiysem de beraber yorumlamayı çok isterim. Çünkü bildiğiniz üzere artık yeni top açılım animasyonu geldi. Yeni top açılımları, yeni oyuncular, yeni dereceler hepsi gayet iyi oldu. Şöyle birkaç tane top açılımında ben de beraber sizlerle beraber izleyin ve videomuzu artık noktalandıralım. beş yıldız gelince gayet güzel oyuncular geliyor. Yani büyük ihtimalle yıldıza göre mobile geldi. Mesela eskiden nasıl sarı top, siyah top, gümüş top vardı. Onu yıldıza çevirmişler. Yıldız ne kadar, yıldızımız ne kadar parlak olursa o kadar iyi oyuncuyla karşı karşıya geliyoruz. Ya bir noktada iyi, bir noktada eskiyi özlüyoruz. Vallahi dönen toplar olsun, diğer top açılımları olsun. Yani ben özlüyorum, sizleri bilemem ama şöyle. Evet arkadaşlar, videomuzu burada da noktalandıralım. Evet arkadaşlar, videomuzu burada noktalandıralım. Bu arada arkadaşlar yeni dev MyClub parası çekilişimiz bildiğiniz üzere devam ediyor. Çekilişimizde bir kardeşimize bin elli MyClub parası, bir kardeşimize de iki bin yüz elli MyClub parası satın alacağım. Çekilişimiz otuz Mayıs tarihinde YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. Çekilişimize katılmak için ne yapacaksınız? Kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Bir sonraki videolarımıza görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.